Herkese yeniden merhaba. Ben Avukat Betül Aydın. Tanışma videomuzun ardından ilk videomuzla karşınızdayım. İlk videomuzun konusu hukuk yargılamasında davanın açılması. Hemen başlayalım. Davamızı iki şekilde açabiliriz. Bir fiziki ortamda, iki elektronik ortamda açılması. Fiziki ortamda açılması demek dava dilekçemizi adliyede ön büroya, tevzi bürosuna veya tevzi işiyle görevlendirilmiş yazı işleri personeline teslimi, ardından harç ve avans giderlerinin ödenmesi ve tevzi işleminin gerçekleştirilmesi. Tevzi işlemi nedir? Bir yerde, bir adliyede birden fazla aynı mahkemeden varsa bizim davamıza hangi mahkemenin bakacağının belirlenmesi işlemidir. Elektronik ortamda dava açılması, yani uyap üzerinden dava açmamız. Uyap üzerinden hepimizin malumu avukatlar avukat portalı üzerinden dava açıyorlar. Bunun dışında vatandaşlar kendi davalarını vatandaş portalı üzerinden ve şirketlerin temsilcileri, tüzel kişi temsilcileri de kurum portalı üzerinden ilgili davalarını açabilir ve takip edebilirler. Bu üç grubunda uyap üzerinden dava açıp takip edebilmeleri için güvenli elektronik imzaya ihtiyaçları vardır. Bunun dışında bir husus yok. Dava kaydedildiği anda açılmış sayılır. Dava dilekçesinin kaydı ve davanın açılmasıyla birlikte mahkeme bir tensip tutanağı düzenler. Bu tensip tutanağında bu davanın türü nedir, yargılama usulü nedir, bu davayı nasıl yürütecek mahkeme esasen bunları karara bağlar ve davacı ve davalı tarafları iki tarafı da tebliğ eder. Peki davamızı açtık. Bunun sonuçları nelerdir? Maddi hukuka ilişkin sonuçları zaman aşımının kesilmesi, hak düşürücü sürenin durması, kişi varlığına ilişkin haklar mal varlığı hakkına dönüşmesi ve iyi niyetin kötü niyete dönüşmesi. Peki dava açılmasının usul hukukuna ilişkin sonuçları nelerdir? Bundan bahsedelim hemen. Davanın karara bağlanma zorunluluğu, dava koşullarının belirleneceği tarih, davanın açıldığı tarihtir. Bunun dışında derdestlik, hükme esas alınacak durum ve koşulların belirlenmesi. Bu da yine dava açıldığı andaki durum ve koşullara göre hüküm kurulur. Bunun dışında geçici hukuki koruma tedbirlerinin korunması durumu var. Bir geçici hukuki koruma tedbiri alındıysa dava açılmadan o zaman 2 haftalık süre içerisinde esasa ilişkin bir dava açılmalı ki bu koruma tedbirinin etkisi sürsün. Son olarak da davayı geri alma yasağı usulü sonuçların sonuncusu. Bu ne demek? HMK 123'te şöyle bahsediliyor. Davacı davasını ancak davalı tarafın açık izniyle geri alabilir. Neden böyle bir izne gerek görülmüş? Çünkü davacı davasını ileride tekrar açma hakkını saklı tutarak davasını geri alıyor. Burada bir feragat yok. Bu bir davayı geri alma. Davanın açılmasının sonuçlarından bahsettikten sonra şimdi davaya yanıt aşamasına gelelim. Davaya davalı 3 şekilde yanıt verebilir. Bir, hiç cevap vermeyebilir, sessiz kalabilir. Bu durumda dava dilekçesindeki bütün olguları inkar etmiş sayılır ve bundan sonrası için sadece inkar çerçevesinde savunma yapabilir. İkinci olarak davayı kabul edebilir. Kabul oranında dava sonuna erer. Üçüncü olarak da dava dilekçesine bir cevap verir ve kendisini savunur. Bu üç yoldan birini tercih edebilir. Hemen buraya Gelmişken savunma sebeplerinden bahsedelim. Maddi hukuka ilişkin savunma sebepleri itiraz ve defiler, usul hukukuna ilişkin savunma sebepleri de dava koşulları ve ilk itirazlar. Dava koşulları hepimizin bildiği gibi mahkeme tarafından resen her aşamada gözetilebiliyor ve taraflar da her aşamada ileri sürebilir dava koşullarının hakkında bir eksiklik varsa. İlk itirazlarsa mahkeme bunu resen gözetmez hiçbir zaman, davalının cevap dilekçesini ileri sürmesi gerek. Peki bizim dava dilekçesine cevap verme süremiz nedir? Cevap süresi 2 haftadır. Bu 2 haftalık süre bizim cevap dilekçesi hazırlamamız için çok kısa. Bu sürede bizim cevap dilekçesi hazırlamamız çok zor veya olanaksızsa o zaman bu süre sona ermeden mahkemeden ek bir süre talep ediyoruz. Mahkemede uygun görürse bir defaya mahsus olmak üzere bize süre veriyor. Ama ben 5 günde yazarım bu dilekçeyi. Benim 2 haftaya ihtiyacım yok. Bu süreyi kısaltalım, işler hızlansın. Böyle bir durum söz konusu değil. Kesinlikle cevap dilekçesi süresi kısaltılamaz. Cevap dilekçesi herhangi bir harca tabi değildir. Cevap dilekçesi vermenin en önemli sonucu tabii ki de ilk itirazların artık ileri sürülemiyor olması. 2 haftalık süre dolmamış olsa bile cevap dilekçesinde ileri sürmezsek artık ilk itirazda bulunamayız. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Davanın açılması ve davaya yanıttan bahsettik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.